Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik tavada künefe tarifi vereceğim. Künefemiz için 1,5 su bardağı şekeri ve 2 su bardağı suyu kaynatıp bir şerbet hazırlıyoruz. Şerbeti kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. 100 gram tereyağını tavada eritiyoruz. 250 gram kadayıfımızı ince ince kıyıyoruz. Kadayıflarımızı doğramadan önce 5 dakika dondurucuya koyarsanız kıyma işleminiz daha kolay olacaktır. Kıydığımız kadayıfları elimizle didikleyip tel tel açıyoruz. Kadayıflarımızı bir kaba alıp üzerine erittiğimiz tereyağını döküp kadayıfların her yerine yağ gelecek şekilde karıştırıyoruz. 150 gram dil peynirini ince ince dilimliyoruz. Künefemizi pişireceğimiz yapışmaz bir tavaya birer tatlı kaşığı pekmez ve tereyağını karıştırıp tavamızın her yerine güzelce sürüyoruz. Kadayıflarımızın yarısını tavamızın her yerine eşit şekilde yayıp elimizle iyice bastırıyoruz. Boşluk kalmamasına ve sıkı bir şekilde olmasına özen gösteriyoruz. Kadayıfımızın üzerine dilimlediğimiz dil peynirlerini yerleştiriyoruz. Üzerine kalan kadayıflarımızı peynirleri tamamen kapatacak şekilde yayıp sıkı olması için bastırıyoruz. Tavamızı orta ateşte ara ara çevirerek pişirmeye başlıyoruz. Ara ara yan tarafından hafifçe kaldırarak kızarıp kızarmadığını kontrol ediyoruz. Kızaran künefemizi bir kapak yardımıyla ters çevirip diğer tarafını da aynı şekilde pişiriyoruz. Nar gibi kızaran künefemizi servis tabağına alıp ilk sıcaklığı çıkar çıkmaz soğuyan şerbetimizi üzerine döküyoruz.
Şerbeti çekince üzerine isteğe bağlı fındık fıstık ile süsleyerek servis edebilirsiniz. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz oldukça lezzetli künefemiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.